Merhabalar tekrar, ben Kadir Kasım. Kısa bir aranın ardından middleware yani ara katmanlarla devam ediyoruz. Şimdi bu gelen istekle döndürdüğümüz cevap arasında server tarafında yazdığımız kod bloklarını yönetmek için kullandığımız bir kısım. Genellikle use fonksiyonuyla beraber kullanırız ki biz bunun örneğini 404 sayfamızı döndürürken burada yaptık. Şimdi bu şu şekilde çalışıyor. Dediğim gibi gelen istekten sonra biz ara katmanımızı yazabiliyoruz ve ta ki bir cevap döndürünceye kadar, yani bir render işlemi gerçekleştirinceye kadar ara katman kodlarımız sırasıyla çalışıyor. Şöyle ilk olarak geliyorum. Bir projemi başlatayım. Nodemon app dedikten sonra projem başladı. Şöyle aşağıya doğru indiriyorum bunu. Şöyle geldim, kod bloklarımın en üstünde bir use fonksiyonunu çağırdım. İçerisinde yine bir callback fonksiyonu oluşturuyorum ve bu fonksiyonu gelen isteğimi ve döndüreceğim cevabımı parametre olarak alıyorum. Şöyle yapalım. Raporlama işlemi, yani bir loglama işlemi yapalım. Şöyle console log diyorum ve gelen isteğin hangi metotla geldiğini konsolumuza yazdıralım istiyorum. Şöyle geleyim, terminalimi tekrar açıyorum. Projem çalışıyor. Geldim sayfamı yeniden yüklemeye. Şu anda dönüyor ve yüklenmedi ancak işlem yapıldı. Burada gelen metodun get olduğu bize yazıyor. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz? Yani bir sonraki kod bloğuna nasıl ilerliyoruz bunu göstereyim. Burada da bir parametre daha oluşturacağım ve ismine next diyorum ve bu fonksiyon bize bu ara katmandan bir sonraki kod bloğuna ilerlememizi sağlayan bir fonksiyon. Şöyle sayfamı tekrar yenilediğimde ana sayfam yüklendi ve ilgili get metodu çağrıldı. Şimdi şunu da göstereyim. Geldim, bu kod bloğumu kopyalıyorum ve get'in altında yazıyorum. Bu kısımda da metodu değil, gelen isteğin yoluna bakalım. Şöyle sayfamı tekrar yenilediğimde ana sayfa için isteğimde sadece bu ara katmanım çalıştı. Şu çalışmadı. Bunun sebebi ise şu. Biz burada bir render işlemi gerçekleştirdiğimiz için altında çalışan ara katmana ulaşmadan cevabımız döndürüldü. Şöyle geldim. About üzerine isteğimi yaptığımda ise hakkımızda yazımız çıktı. İsteğimizin metodu get. Linki ise about şeklinde oluştu. Yani dediğim gibi bu bir cevap döndürünceye kadar ara katmanlarımız çalışır. Cevap döndürdüğümüzde ise arkasından gelen ara katmanlarımız çalışmayı bırakır. Şimdi bu ara katman kısmında aslında biz üçüncü parti paketlerde kullanabiliyoruz. Hemen bunun için bir örnek göstereyim. Şöyle geldim, npm JS sitesine giriş yaptım. Paketimizin ismi Morgan. Aramamı gerçekleştirdim. Bu middleware, yani ara katmanda kullanabildiğimiz raporlama işlemi yapan bir paket. Hemen bunu projemize dahil edelim ve kullanalım. Şöyle geldim. Projemin çalışmasını durdurdum. Npm install dedikten sonra paketimin ismini veriyorum.
Kurulum gerçekleştiğinde şöyle geleyim. Burada Morgan bağlı paketler altında yerini aldı. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz? İlk olarak projemize dahil etmemiz gerekiyor. Daha sonrası ise Morgan fonksiyonu altında bizim özellik olarak tanımlayabildiğimiz değerler var. Bunlar üzerinden Morgan'ı kullanabiliyoruz. Burada kullanımına dair detaylı bilgiler yer alıyor. Yine ana sayfası üzerinden ya da repository'si üzerinden de detaylı bilgilere erişebilirsiniz. Geldim hemen şöyle Morgan'ı projeme dahil ediyorum. Const Morgan dedikten sonra require ile paketimi çağırıyorum. Hemen geldim. Şu ara katmana artık ihtiyacımız yok. Bu bir iş yapmıyor. Burayı sildim. Ve burada da konsol işlemimizi biz Morgan'la yapalım istiyorum. O yüzden bu callback fonksiyonu sildim. İçerisinde doğrudan Morgan dedikten sonra özelliğimi veriyorum. Web sitesinde Tiny paketini kullanabileceğimizi yazıyor özelliğini. Şöyle Nodemon'la projemi tekrar başlattırdım. Geldim. İsteğimi yaptığımda raporlamam artık bu şekilde düşüyor. Sayfanın ne kadar hızda yüklendiğine kadar bana bilgileri veriyor. Yine burada tiny yerine istersek dev özelliğiyle de işlemlerimizi yürütebiliyoruz. Bu şekilde kaydettiğimizde gelen isteği, dönen değeri, ne kadar sürede yüklendiğini milisaniye cinsinden görebiliyoruz. Bu şekilde ara katmanlarımız içerisinde üçüncü parti paketleri de kullanabiliyoruz. Şimdi gelelim projemize. CSS dosyalarını ya da frontend'de kullandığımız JavaScript dosyalarını nasıl yüklüyoruz ya da browser tarafında yüklemek istediğimiz resimleri nasıl yüklüyoruz, bundan bahsetmeye. Bunun üzerine şöyle CSS dosyası üzerinden ilerleyebiliriz. Geldim buraya bir style CSS isimli bir dosya oluşturdum ve body tag'imin arka plan özelliğini siyah olarak tanımlıyorum. Şimdi bunu herhangi bir yerde çağırmadığımız için bir değişiklik olmayacak. Şöyle sayfama geliyorum. Bu style CSS dosyama erişmeye çalışıyorum. Sayfa bulunamadı şeklinde çıktımı aldım. Çünkü bu bir sayfa olarak kayıtlı değil. Yani biz buna bir erişim izni tanımıyoruz. Hemen geldim. Şurada head altında da deneyelim. Buraya geldim. Link üzerinden style CSS dosyamı yüklemeye çalışayım. Şöyle kaydettim. Ana sayfama istek yapayım. Hatta bunu network'te bir görüntüleyelim. Şöyle inspect dedim. Network'e doğru ilerledim. Sayfama tekrar istek attığımda style CSS dosyamı bulamadığını, yani 404 değerinin döndüğünü bana burada belirtiyor. İşte biz bu dosyalarımızı yükleyebilmek için statik kavramından yararlanıyoruz. Burada bir klasör ismini statik olarak tanımlıyoruz ve o klasör altındaki dosyalara erişim izni tanımlıyoruz. Yine bu Express'in bize sağladığı güzel bir özellik. Yine bunu da ara katmanla yapıyoruz. Yine şöyle geldim kod bloğumun en üstüne. App use dedikten sonra içerisinde express ve static fonksiyonu çağırdım. Parametre olarak sıklıkla public kullanılır. Yani bu herkese açık dosyaları belirtirken kullandığımız klasör olacak. Geldim buraya.
Yeni bir klasör oluşturuyorum. İsmine public dedim. Ve style CSS dosyamı da bu public'in altına attım. Şimdi sayfamı tekrar yüklediğimde arka planım siyaha dönüştü. Çünkü statik olarak klasörü tanımladığım için style CSS dosyasını buldu ve projeme dahil ettim. Şimdi burada CSS dosyamızı biz public yolu üzerinden ilerletmedik. Yani doğrudan style CSS olarak yükledik. Eğer public olarak verirsek burada bu yolu bulamayacak. Şöyle public diyorum, kaydettim. Sayfamı yenilediğimde public klasörü bizde statik olarak tanımlı olduğu için yolumuzu public olarak belirtmeye gerek yok. Doğrudan zaten bulamadığı dosyayı bu public static klasörü altında arayacak. Dolayısıyla public yolunu belirtmeye gerek yok. Bu şekilde kullanıyoruz. Gelelim şimdi projemizi artık bir blog yapısı haline dönüştürmeye. Bunun için biraz CSS kodları üzerinden ilerleyeceğiz. Bu aşamada istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Ben şöyle sayfamız arasında linkler olsun istediğim için bu kısımda biraz işlemlerimi, kodlarımı geliştireceğim. Şu ana sayfayı değiştirelim artık. Ne yapalım? Bir navbar oluşturalım burada. Şöyle navbar diyorum. H1 ile ne diyelim? Node blog ismini verdiğimiz bir sayfamız olsun ve UL tagleri içerisinde de navbarımı oluşturuyorum. İlk sayfamız ana sayfamıza gitsin. İlk linkimiz. Sonra geldim blog için. Zaten blog olsun ana sayfamız. About için linkime hakkımızda yazıyorum. Uzantısını da about olarak değiştirdim. Bir de login işlemi yaptıralım. Yani bir yazı eklemek istediğimizde bir login işleminden geçsin ve öyle ilerlesin. Şuraya geldim, login dedim. Şu anda bu sayfamız tabii ki yok. Hatta bunu şöyle keseyim. Geleyim bir inc klasörü altında yeni bir dosya oluşturayım. Nav EJS ismini veriyorum. Doğrudan bütün sayfalarım içerisinde bunu çağırarak kullanabileyim. Şöyle geldim indeksimin altına. Şunu kestim. Buraya yapıştırdım ve ismini nav olarak değiştirdim. Şöyle sayfamı yenilediğimde arka planımız siyah olduğu için çok net gözükmüyor. Hemen onu bir silelim. Geldim sayfamı yüklediğimde H1 tag'im ve UL taglerim buraya oluştu. Hemen bunlar için bir CSS oluşturalım. En basit haliyle şöyle display'ini flex diyelim ve yan yana dizdirelim. Flex direction'ı row olsun. Justify content olarak kenarlardan boşluk bıraksın ve alt tarafına da bir çizik attıralım ki ayrımı görebilelim. Şöyle siyah şeklinde tanımladım. Gayet güzel. Tabii ki UL taglerimizi de etkileşime sokmamız gerekiyor. Bunun için UL'ye doğru ilerledim. Ve altında yine display flex ve flex direction'a row olarak veriyorum. Daha sonrasında ise list style'ını none yapalım. Hemen altındaki li taglerine doğru ilerliyorum.
Ve margin right değeri olarak 30 pikseli veriyorum. Şu şekilde kaydettiğimde gayet güzel. Hakkımızda ilerlediğimizde hakkımızda sayfamız yükleniyor ve bunun üzerinde de tabii ki değişikliklerimizi yapmamız gerekiyor. Şöyle geldim. About'u artık burada şunu çağırarak navbarımızı yükleyebiliyoruz. Nav dedim. Sayfamı yeniledim. Gayet güzel. Artık ana sayfamıza ve hakkımızda buradaki linkler üzerinden ilerleyebiliyoruz. Bir de içeriklerini oluşturalım. Şöyle geldim index dosyamın üzerine. Hemen şöyle bir section oluşturayım. Ne yapsın? Blogs desin ya da bloglar desin ya da yazılar diyelim. Şey yapalım. Yazılar dedim ve hemen altında UL içerisinde li etiketlerimin altında bir link belirtelim. Şu an için linki değeri boş olsun ve blog bir değerine ilerlesin. Ve altında kısa bir yazı olsun. Şöyle lorem 8 kelimelik bir yazı oluşturalım. Hatta şunu 3 tane kopyalayayım. Ve bunları da birbirinden ayırt edebilmek için 1, 2, 3 şeklinde düzenledim. Şöyle geldim. Gayet güzel yazılarımız da buraya düştü. Tabii ki buna da bir CSS kazandıralım. Şöyle geldim. Section'ıma maksimum genişlik olarak 1200 değerini vereceğim. Ve 40 piksel yukarıdan boşluk ve sağdan soldan eşitle diyorum. Biraz az oldu. Gelelim şunu 800 yapalım. Gayet güzel, bu şekilde kalsın. Hemen hakkımızda yazımızı da düzenleyelim. Şöyle geldim. About'un altında şunu bir kesiyorum ve section etiketimi oluşturdum. İçerisine yapıştırdım. Daha sonra p tag'i oluşturalım ve buraya lorem'le atıyorum 20 kelimelik bir içerik koyalım ve hatta bunu kopyalayayım. İki farklı paragrafımız olsun. Bu şekilde kaydettim. Gayet güzel. Hakkımızda yazımız da oluştu. Son olarak bir de login sayfası oluşturalım. Geldim, bunu kopyalıyorum. Ne diyelim ismine? Login diyelim. Doğrudan section altında bu sefer bir formumuz olsun ve bu form giriş yapmak için kullandığımız bir form olsun. Hemen metodunu post olarak tanımlıyorum. İçerisinde de birkaç input oluşturalım. Type'ı text olacak. Name'i username olsun. Placeholder'ın da kullanıcı adı yazdıralım.
Ve bu required ile bu input'un gelmesi gerektiğini belirtelim. İkinci değer olarak parolaları almak için password diyorum. Name'ine password diyorum server tarafında erişebilmek için. Ve burada parola diyorum ve son olarak da bir buton oluşturmak için yine input submit dedikten sonra değer olaraksa gönder diyorum. Bu şekilde kaydettim. Şöyle tabii ki URL'e gelen get metodunu karşılamamız gerekiyor. Şurada geldim. App get dedikten sonra sayfamızın URL'i login olacak ve gelen isteği ve cevabımız için callback fonksiyonumu hazırladım. Res render dedikten sonra neyi döndürmek istiyoruz? Login dosyasını döndürmek istiyoruz. Yine bir title gönderelim. Title ne olsun? Giriş olsun. Bu şekilde kaydettim. Login'ime isteğimi yaptığımda login sayfamda yüklenmiş oldu. Hemen basitçe buna da CSS ekleyelim ve dersimizi bitirelim. Şöyle geldim, section'ın altında bir form etiketi oluşturdum. Yine bunun display flex olsun. Flex direction bu sefer column olarak atıyorum. Maksimum width verelim. 300 piksel diyorum. Ve margin 40 piksel olsun. Hemen altındaki input değerleri içinse şöyle margin top ile 10 piksel diyorum. Bir de padding değeri verelim. 5 piksel yukarıdan, 10 piksel de soldan sağdan genişliğimiz olsun. Şöyle kaydettiğimde etkileşime gelmedi. Çünkü şunu input olarak tanımlamamışım. Şöyle geldik. Kaydettiğimizde gayet güzel. Tabii ki şunu margin auto ile bir ortalayalım. Şurada margin değerimiz varmış. Auto dedim. Sayfamı yenilediğimde gayet güzel bir şekilde ana sayfamız, hakkımızda sayfamız ve login sayfamız mevcut. Bir sonraki videoda database işlemleriyle devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.